Sayın seyirciler, kök hücre çalışmaları sağlık sektöründe pek çok yeniliği getiriyor. Bunlardan biri de diş sağlığı demiştik. Kök hücre sayesinde diş çürümelerinin de önüne geçilebilecek. Bültenimizin bu köşesinde diş ve kök hücre çalışmalarını büyüteç altına alacağız. Konuğumuz estetik diş hekimi Efe Çelebi. Hoş geldiniz Sayın Çelebi.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, dişlerdeki renk ve şekil bozuklukları, çürükler vesaire aslında ağız sağlığımızı tehdit ettiği kadar sosyal yaşamımızı da birebir etkiliyor. Gülümseyemiyoruz bile çoğu zaman böyle sorunlarla karşılaşınca.
Evet,
Ama önce kök hücreden, teknolojiden biraz söz edelim dilerseniz.
evet.
Kök hücre çalışmaları ilerledikçe neredeyse e, organ bile yapılabilecek yakında.
Hı hı,
Diş içinde böyle çalışmalar olduğunu biliyoruz. Türkiye'de de bu çalışmalar var.
hı hı.
Peki Türkiye'deki çalışmaların boyutu ne aşamada şu an?
Aslında kök hücre tedavisi e, yeni bir tedavi değil. Araştırmalar uzun senelerdir yapılan bir e, dal. Fakat e, diş alanında son birkaç senedir bir takım yenilikler oldu. Nedir bu? E, diş, bazı diş pulpalısından, yani pulpa nedir? Dişin özü diyebiliriz. Sinir ve damarların olduğu odadır dişin ortasında.
Hı hı.
Buradan e, kök hücreler elde edilebildiğini keşfettiler. Daha çok bu e, çocukların süt ön dişlerinde e, ve yirmi yaş dişlerinde e, bir takım e, çalışmalardan sonra elde edilebiliyor bu.
Hı hı.
Kök hücrelerin yaptığı şey şu. E, kök hücreleri vücudun temel hücreleri. Bir takım diğer hücrelere başkalaşım geçirebilen hücreler bunlar.
Hı hı.
E, istediğimiz şekilde manipüle edebiliyoruz onları. Diyelim bir kök hücreyi diş hücresine çevirebiliyorsunuz veya bir kas hücresine, bir diş eti hücresine çevirebiliyorsunuz.
Hı hı.
Burada e, dişten alınan kök hücreleri aynı bir kordon bağından alınan kök hücre gibi bu amaçla kullanılabiliyor.
Geliştirilebiliyor. Daha sonra çürümelerin önüne geçilebiliyor mu peki?
Evet, tabii şimdi bu daha henüz daha tabii ki araştırma safhasında.
Çalışma aşamasında, evet.
Ha. Ama ama açıklanan şey şu. Mesela biz şu an çekilen bir dişin yerine bir implant koyuyoruz. Bu yapay bir şey, bir yapay vida.
Hı hı.
Bunun yerine amaçladıkları şey şu. Sizin kök hücrenizden bir hücre elde edeceğiz. Bir diş hücresi elde edeceğiz ve implant yerine, çekilmiş dişin yerine o hücreyi yerleştireceğiz. Orada kendi kendine bir diş meydana gelecek zamanla. E, amaçlanan şey bu. Tabii ki çok daha e, evet yeni bir şey.
Yeni bir şey tabii.
E, başarılan bir takım şeyler var Türkiye'de de yurt dışında da.
Hı hı.
E, fakat henüz daha pratikte bizim klinikte uygulanabilir safhaya gelmedi. Yani hastalarımız şu an bizden e, çekilen dişimin yerine bir kök hücre koyalım gibi bir şey ne yazık ki talep edemiyorlar.
Ne kadar bir zaman gerekiyor bunun için?
Şimdi bunlar tabii henüz daha hayvan deneyi safhalarında.
Hı hı.
Hayvanlardan belli bir aşamaya geldikten sonra e, insanlarda denenmeye başlayacak ama e, çok yakın bir tarih değil.
Peki nelerin önüne geçilebilecek bu uygulamayla?
Nerenin önüne geçilebilir? Mesela diş eti çekilmesi olan bir hastada e, diş eti kök, diş kök hücresinden diş eti hücresi elde ederek oradaki diş eti çekilmesini tamamlayabiliriz. Veya bir e, diş kaybı olduğu zaman demin bahsettiğim gibi yeniden bir orada diş meydana getirebiliriz.
Hı hı.
E, çürüklerde şöyle bir şey olabilir. Çürük doku temizlendikten sonra e, Yerine konacak diş hücresi orada çürüğü tamamlayabilir. Fakat bu dediğim gibi çok uzun araştırmalardan sonra ancak olabilecek bir durum.
Çocuklarda da uygulanabilecek bir durum mutlaka. Tabii şu an deneme aşamasında ama çocuklarda da uygulanabilir.
İleride tabii ki, tabii ki. Hı hı.
Belki çürümelerin tamamen önüne geçilebilecek bir teknolojiyi de beraberinde getirebilir ileriki safhalarda diye düşünüyoruz.
İnşallah, inşallah, evet.
Peki yine çok konuşulan bir şeyden söz edeceğiz. Aslında estetik açıdan çok önemli dişlerimiz, gülümsememiz, sosyal yaşamımızdaki iletişimimiz mutlaka çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
E, neler yapılıyor? Bir moda var. Yani e, önceden pırlanta gibi e, bir şey takılıyordu dişlere.
Evet.
Sonra bu yerini başka bir şeye bıraktı. Şu an ne var diş modasında?
Ee, şu an aslında insanlar biraz daha doğala dönmeye başladı. Yani e, eskiden daha gösterişli, kağıt beyazı dişler, iri dişler istenirken bizden e, estetik amaçlı. Şimdi daha doğal, hasta geldiği zaman e, ilk söylediği şey doğal olsun, yaptırdığım belli olmasın diyor. Eskiden olsa işte bütün komşuların fark etsin gibi bir talep olurdu.
Hı hı.
Şu an herkes daha doğallıktan yana, yani böyle çok sırıtmasın, güldüğü zaman kendi dişlerine özdeş fakat güzel dişler yapalım. Ee, şu an insanlar bu istekle daha çok geliyor. Ee, son dönem olan gelişmelerden bir tanesi mesela zirkonyum dediğimiz bir, bir madde çıktı.
Hı hı.
Eski tip kaplamalarda e, bazı hastalarımız da şu an mutlaka izleyenlerimiz de vardır. E, porselen dişlerin altında metal bir e, destek tabakası olur. Bu metal yani dıştan gözükmez fakat o içtedir. E, diş etinde zamanla e, bazı insanlarda görürüz, dişleri takma olan insanlarda, porselen diş takan insanlarda diş etlerinde böyle hafif e, morluklar, şişlikler görürüz.
Hı hı. Evet. Evet.
Bu içerideki metalin bir kısmının e, yansımasıdır. Bir kısmı da diş etinde metalin yarattığı alerjik reaksiyonlardır.
Hı hı.
Şimdi e, son gelişmelerle beraber e, yapılan şey şu. E, zirkonyum dediğimiz bir madde var. Bu e, doğada zirkon olarak bulunuyor, işleniyor, zirkonyum oluyor. E, dişin minesinin altında dentin tabakası dediğimiz bir tabaka var. Bu tabakaya çok benzeyen bir madde bu.
Hı hı.
Bu keşfedildi. Çok sert bir madde aynı zamanda.
Çok yeni bir teknolojiden bahsedeceksiniz ama burada bir virgül koyalım dilerseniz.
Evet. Evet.
Kısa bir sağlık turumuz var. Ardından yine bu konuya kaldığımız yerden devam edelim.
Aa, tabii tabii tabii.